Zaman, insanlığın yerleşik hayata geçtiği, şehirlerin ilk kez şekillenmeye başladığı bir çağdı. Bu dönem, tarihçilerin erken Tunç Çağı olarak adlandırdığı zaman dilimine denk gelir. Bugünkü Filistin, Ürdün ve Lut Gölü havzası o çağda medeniyet için son derece elverişliydi. Verimli vadiler, ticaret yolları, su kaynakları ve tarım alanları. Bu coğrafya birden fazla şehrin aynı havza içinde gelişmesine imkan tanımıştı. Sedum ve çevresindeki yerleşimler de işte bu bölgede kurulmuştu. Bu şehirler surlarla çevriliydi. Ticaret yapıyor, refah içinde yaşıyordu. Ama her medeniyet gibi onlar da yalnızca taşla ve toprakla değil, ahlakla ayakta duruyordu. İşte bu çağda iki peygamber aynı ilahi mesajın iki farklı yüzünü taşıyordu. Bunlardan biri geniş bozkırlarda yaşayan, yarı göçebe bir hayat süren Hazreti İbrahim peygamberdi. Diğeri ise şehir hayatının içinde yaşayan, bir toplumun ortasında mücadele eden Hazreti Lut peygamberdi. İbrahim, misafiri ağırlamayı kutsal bilen, yabancıya güvenle yaklaşan bir peygamberdi. Lut ise yerleşik bir kavmin içinde onları yanlışlarından vazgeçirmeye çalışan bir uyarıcıydı. Yıllar boyunca Lut kavmini uyardı. Ancak şehirler büyüdükçe ahlak çözüldü. Uyarılar alayla karşılandı. Hakikat inkar edildi. Bu sırada İbrahim kendi hayatını sürdürüyordu. Ve bir gün henüz hiçbir olağanüstülük yokken onun bulunduğu yere üç yabancı yaklaştı. Yolcu gibiydiler. Tozlu yolların içinden gelmişlerdi. İbrahim onları gördüğünde bir misafir gibi değil, bir emanet gibi karşıladı. Onlara yemek hazırladı. Ateşte pişirilmiş bir ikram sundu. Fakat misafirler yemeğe el uzatmadı. İbrahim'in içine bir endişe düştü. Çünkü bu coğrafyada yemeğe el uzatmayan misafir alışıldık bir durum değildi. İşte o anda kendisine şöyle denildi: Korkma. Bu sözle birlikte İbrahim anladı ki karşısındaki yolcular sıradan insanlar değildi. Onlar insan suretinde gelen meleklerdi. Bu melekler iki önemli haberle gelmişti. İlk haber İbrahim'e verilen bir müjdeydi. Eşi Sare, ileri yaşına rağmen bir çocukla müjdelenmişti. Onun adı İshak olacaktı. Bu haber insan ölçülerine göre mümkün görünmüyordu. Ama bu Allah'ın vaadiydi. Sonra melekler ikinci haberi açıkladı. Bu haber bir kavimle ilgiliydi. Bu kavim Lut'un kavmiydi. İbrahim bu haberi duyduğunda duraksadı.
Çünkü Lut onun yakınıydı. Çünkü o şehirlerde masum insanlar da vardı. İbrahim onlar adına merhamet diledi ve kavmi için konuştu. Ama kendisine şöyle bildirildi: Bu hüküm artık kesinleşmiştir. Bunun üzerine meleklerin yönü değişti. Artık hedef Sedum ve çevresindeki şehirlerdi. Melekler akşam vakti Lut'un yaşadığı şehre ulaştı. Lut onları gördüğünde içini derin bir endişe kapladı. Çünkü bu şehir yabancıya merhamet etmeyen bir yer haline gelmişti. Lut misafirlerini evine aldı. Onlar güzel yüzlü, dikkat çeken misafirlerdi. Bu durum evin içindekilerin de gözünden kaçmadı. Lut'un eşi ise bu misafirleri saklamadı. Onların evde olduğunu şehirdeki kavmine haber verdi. Çünkü o, kavmiyle aynı düşünceyi taşıyordu. Kısa süre içinde şehir halkı Lut'un evinin önünde toplandı. Azgın bir kalabalık kapıya dayandı. Lut, misafirlerini korumak için onların önünde durdu. Onları engellemeye çalıştı. Ama kavim azgınlığında sınır tanımıyordu. İçlerinden bazıları misafirlere el uzatmaya kalktı. İşte tam o anda. Ortalık bir anda kıyamet alanına döndü. Melekler artık daha fazla beklemedi. Kimliklerini açığa çıkardılar ve kavmin gözleri bir anda görmez hale getirildi. Ne kapıyı bulabildiler, ne yönlerini. O gece şehir karıştı ve Lut'a şu emir verildi: Aileni al ve gece vakti yola çık. Arkana bakma. Lut emre itaat etti. Şehirden ayrıldılar. Ardından şehirler alt üst edildi. Toprak tersine çevrildi. Sedum ve çevresi tarih sahnesinden silindi. Bugün o coğrafyada uzanan Lut Gölü bu olayın izlerini taşır. Sessizdir, tuzludur ve hayat barındırmaz. İbrahim ve Lut aynı çağda yaşadı. Aynı ilahi hakikati tebliğ etti. Biri bozkırda misafir ağırladı. Diğeri şehirde kavmini uyardı. Ama mesaj birdi. Bu anlatılanlar bir efsane değil. Bu, Kur'an'ın haber verdiği bir tarihtir. O şehir kendini güçlü sanıyordu. Kalabalıktı, gürültülüydü ama hakikate karşı sağırdı. Bir şehir yok oldu ama soru kaldı. Suçlu olmayanlar neden bedel ödedi? Bunun yorumunu sizlere bırakıyorum.